Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün uykudan önce hiçbir şekilde izlememeniz gereken dünyanın en korkunç TikTok videolarına bakacağız. Bu videolara yeni aldığım bu tonton görünümlü sevimli kedi eşlik edecek. Beni korkunç yaratıklardan koruyacaksın değil mi?
Tabii efendim.
O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bunları yaptıysanız eğer hızlı bir şekilde korku seansımız başlasın. İlk videomuz gerçekten iğrenç bir şekilde hazırlanmış bir animasyon. Bir bebek vardı ve çukurun içine düştü. Yılan ne alaka şimdi yukarıdaki şey ne? Bu, bu ne ya, bu ne? Koltukta oturan bir bebek kuklası mı var? İçi dışına çıkmış, nefesi kesilmiş, ruhu sönmüş. Ay. Kedi bir şey gördü valla. Yine o kukla bebek. Kedi nereye gitti? Kedi gitme. Anam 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 anam. Şimdi o elindeki bıçağı masanın üzerine sakin bir şekilde koyuyorsun kuklacık. Tamam mı? Bunu yapıyorsun.
Dur, iyi misin? Nefes al, tamam tamam, bir şey yok.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Şu an ağaca asılmış bir adam animasyonunu mu görüyoruz? Bu ne ya? Ağaçlar hareket ediyor. Kaç Allah aşkına kaç. Vallahi kesin karşına bir şey çıkacak değil mi? Bu ne ya?
Ne kadar saçma bir animasyondu ya.
Şu an bir güvenlik kamerasına mı bakıyoruz ve bu şeytan mı? Ne? Gerçekten şeytan, şuna bakın. Tövbe. Neyse ben bunlardan çok fazla korkmam ya. Merhaba. Kapılarımız açılıyor. Evet, bir canavarımız geliyor. Evimize hoş geldiniz efendim. Buyurun, ne ne alırdınız? <laughs> Evimizde size ikram edecek hiçbir şeyimiz yok. Kusura bakmayın, geri gidin, kapı orada. Bunu fark ediyorum. Bazı korku videolarında korktukça saçmalamaya başlıyorum. Videoda ne zaman saçmaladığımı görürseniz bilin ki orada altıma ediyorumdur korkudan. Bu yaşanıyordur. Tabak hareket mi ediyor? Evet, diyetteyiz sanırım şu an. Tek donut parçamız var. Bu ne ya şimdi? Açım diyor. Yemin ederim diyette olan bir insanın midesiydi bu, net. Yukarıda bunu gördükten sonra bir daha asla uyuyamayacağım yazıyor. <laughs> Lütfen görmesek mi acaba? Uyuyan bir insan kamera kaydına bakıyoruz da ne oldu ya öyle? Aa! Ne oluyor ya? Tövbe, cinler karabasanlar bastı abi. <laughs> Düşünsenize biri sizi uyurken yukarı doğru çekiyor. Uykuda bile rahat yok ya. Evet, kesinlikle yasaklanması gereken bir oyun alanının içindeyiz. Teyzem. Merhaba, hoşça kal. Görüşürüz. Huhu. Arkadan çıkacak ya. Kocaman bir göz mü var ve gözü biri mi aldı? Sanırım bir dev aldı ve devin gözü müydü acaba? Bu ne? Tek gözlü iskelet. Ah, bunlar ah. Bu levhada yazılı olan kişiler sanırım bin dokuz yüz otuz dokuz ve bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında ölmüş kişiler. dokuz kişi ölmüş ve o ne ya? O ne orada ya? Bir şey vardı, gördünüz mü? Şu an bu görüntüler korku videolarında en çok korktuğum görüntüler. O ne ya öyle? Biri kafasını kapıya vuruyor. Tövbe ya Rabbi, tövbe tövbe. Diğerlerinin odaları. Kalk. Çığlıklar duyuluyor. Uyan uyan. Ne? Kalk. Kıza biri saldırıyor, çabuk.
Hala vuruyor bu. Ne oluyor ya? Duyuyor musun? Evet hadi. Gidelim. Anam yukarıdan inmeyin yemin ederim kafası çıktı oradan. <gasps> Ay şu kızın yerinde olsanız ne yapardınız Allah aşkına? <laughs> Ben yaptıklarının aynısını yapardım herhalde. Kızı aldı kaçırıyor. Kapıyı da kapattı. Kız yok. Pencereden gitmiş.
Allah kahretmesin ya.
Nereye kaçırdı kızı? Şu an birinin büyük annesinin evinin önündeki kameraya bakıyoruz. Orada bir şey var. Kim o ya? Ne yapıyor teyze orada? O nasıl bir yürüyüş şekli ya? Belki kamburdur. Çok da korkmaya gerek yok bence. Biri cep telefonunu mikrodalganın içine koymuş ve telefon patlıyor. Ay. Telefon canavarı mı? Gerçekten mi? Nokia otuz üç on canavarı bu mu ya? Şu an transfigürasyon yapıyoruz ve abi bambaşka birine dönüştü. Aşırı korkunç birine dönüştü ya. Aa, ne oluyor ya öyle? Tövbe yarabbim, tövbe tövbe tövbe. Allah'ım Allah'ım sen koru yarabbim. Bu ne? Neye dönüştü bu ya? Yalnız her şeyi geçtim. Bu nasıl bir oyunculuktur? Harbiden takdire şayan bir davranış sergilemedim abi. Alkış hak ettin ama bizi de korkuttun. Ablamız bankta oturuyor ve kafası olmayan biri. <laughs> Ciddi alamazsın şu an. <gasps> Ablamın bakışları ne ya? Evet, bu abla sanırım bunun bir şaka olduğunu düşünüyor şu an. Yerinde olsaydım kaçardım. Yerinde olsaydım kaçardım ya. Evet.
Run.
Hayaletler bir şey atıştırmak istediğinde. Abimiz bilgisayarda çalışıyor herhalde ve dolap açıldı ne? Kendiliğinden nasıl açılabilir dolap? Allah. Geri git, geri git, geri git. Kaç, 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 kaç. Yerinde olsaydım o eve bir daha hiçbir şekilde adım atmazdım ya. Ama yazık, hayaletlerin de karnı acıkabilir ya. Onların yemeğe hakkı yok mu? Buradan hayaletlere sesleniyorum. Karnınız acıkırsa dolaptan sessiz sakin bir şekilde yiyin. İnsanları korkutmadan yiyin ama ya. Siz bizi korkutunca biz çok korkuyoruz. Altımızı işememizi mi istiyorsunuz? Kapının tutma yeri ne kadar hızlı hareket ediyor öyle. <laughs> Gecenin on biri ve gerçekten kapı çıldırmış üzere şu an. Şey hareket ediyor bu evde. Paranormal ev, yemin ederim. Gerçekten kaçmakla en doğru olanı yaptın. Şu an Google Maps'teyiz ve Japonya'da saklanan bir şeyi bulmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Zoom in, zoom in, zoom in, zoom in. Nereye geldik? Neymiş o? Burası bir sirk mi acaba? Etrafı bomboş bir alan ve... Neresi burası? Backroom'a mı geldik? Bu ne?
Her tarafında ışıkların olduğu bir kuyu gibi bir şey değil miydi o? Aynı zamanda orada bir tane kamera mı vardı? Allah aşkına insanları o kuyunun içinden atıp atıp kamerayı mı çekiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Aklıma kötü kötü fikirler geliyor. Şu an bir mağazadayız ve mağazanın güvenlik kamerasına bakıyoruz. Evet. Aa, ne oldu? Ablalar saklandı. Niye? O ne be öyle? Tövbe yarabbi. Bas bas güvenliği çağır abla. Müşteri geldi, müşteri koşarak geri çıktı. Net bir şaka yaptı. Gerçekten gelen müşteriden de oldunuz iyi mi? Puh. Şu an bir garajdayız herhalde ve abla bir şeylerle uğraşıyor. Abla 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 ne yapıyorsun ablam? Yok bırak bırak. Gerçek mi ya bu şeyler? <laughs> Gerçek mi? Vallahi korkuyorum ya. Acaba o duvardaki bebek görünümlü bir şeyin ruhu mu çekti ablanın bacağından? <laughs> Yoldayız. Evet, aha bir şey çıktı karşımıza. Sola dön abi, sola dön abim. Abim niye durdun? Aha geliyor vallahi, geliyor vallahi geliyor. Geri git, geri git, geri git, geri git. Koş. Koş çabuk. Allah'ım iyi ki bitti ya. İyi ki sonunu göremeden bitti. Vallahi gerçekten normalde sonunu göremediğim videolardan nefret ediyorum ama buna çok mutlu oldum gerçekten. Evet, ışıklar yanmıyor. Evet. Of. Kalbim duracak ya. Vallahi duracak. Evet, kapının arkasında bir şey var değil mi? Ne var? <laughs> Ne var? Tövbe yarabbim ya. Arabanın içinden dışını görüyoruz ve burası bir mezarlık mı acaba? Etraf bir mezarlık. Evet, dışarısı bir mezarlık. Orada biri var diyor. Ve geliyor diyor ve uzaklaşıyor mu diyor. Tövbe estağfurullah, birinin ruhu mu çıktı mezarlıktan gerçekten? Zaten bu teknolojik şeyler insanı daha da korkutuyor ya. Arabanın dışarısını görmeseydim hiçbir şekilde korkmazdım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün uyumadan önce kesinlikle izlememeniz gereken en korkunç TikTok videolarına baktık. Korku videomda bana eşlik ettiği için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte korkmuşsunuzdur. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.